Başlıyoruz. Poppy'mizi aldık. Solodayız. Karşımızda Kayle var. Bu maçta gerçek bir tankın nasıl oynanacağını göstereceğim. Şöyle bir rakibe bakıyorum. Pickler fena değil rakibin. A D C G G diyor. Niye öyle dedi? Bu arada bu maçta Pantheon gitmeyebilirdi. Poppy ile çok sağlam bir tank olacağımı düşünüyorum. Karşımda Kayle yerine tanka karşı oynamak daha zevkli olabilirdi bu arada. Mesela Malphite olmasını bekliyordum aslında veya Volibear. Bakalım. Şimdi Kayle ne yapacak? Kayle'ın ne yaptığı önemli abi. Şöyle bir düz vuruşla başlayayım. Sen ne yapıyorsun böyle? Abi bu adam bir tık kafayı yemiş. Bizimle takasa giriyor. Kalkanını kullanmadı sanırım. Ve W'su açık. Şimdi şuradan iki olsam onu keser miyim diye düşünmüyor değilim de. Kesemem sanırım. Minyonları biraz ittirelim. Ah be, çok kötü durdu. Onlar da ileride olsaydı eriği ben yiyecektim. Kayle'ın bize karşı bence çok büyük bir şansı yok. Özellikle doğru oynayınca. Hay sen kule gibi. Oğlum şaka mısın? Çok gereksiz hasar yedim. İki kere vurdu. Sıkıntı yok ama. Kayle uzun vadede de bize bir şey yapamayacak bu arada. Her şey planlı abi. Jungle'a gelirse belki bir şeyler yapabilir. Ölecek mi? Kalkanı yok sanırım. Kendine iyi bak. Aa, kalkanı var. Ulan biraz kötü oldu aslında ama olsun. Şurayı hızlıca alayım. Kuleden biraz da vurduk mu tamamdır. İyi de minyon kaybedecek sanırım. Poppy'yi oynarken çok zevk aldım. Volibear bende. Kendine iyi bak. Şurada bir base atayım. Kayle A P mi çıkıyor? A D çıkıyor sanırım. Belli de olmaz ama. Saldırı hızlı çizmeleri alıp A P yapacak olabilir. Poppy o kadar güçlü ki çok zevk aldım oynarken. Yani takımı her türlü tanklıyor, hasar da çıkarıyor. Oynadığım son zamanlarda en sevdiğim kahraman. Bu arada Poppy ile toplam üç maçım var. Bu maçla birlikte. üçüncü maçım yani. Ve sevdiğim için alıyorum. Bayağıdır böyle, e, bir oyun kahramanı oynarken bu kadar zevk almıyordum. Ne yapacak abi? Ebesininki kanka. Ne hasar vuruyorsun lan sen? Hata mı yaptım takası girerek? Fazla geçirdi bize. Sal beni.
Çok hasar yedim ya. Şu anda ne yapsam bilmiyorum. Pantheon en azından bir tur gelse süper olabilir. Şimdi ne yapacak bu? Bir şey diyeyim mi? Ben bunu keseceğim sanırım. Volibear'a dikkat edeyim. Şurada bir görüş kalsın. Pink totem var orada. Güzel. Bir dahaki turda kesebilirim. E'de dönsün. Abi kalkanını kullandırtmaya çalışıyorum. Adam uyanık ya. Kullanmıyor inatla. En sevmediğim profil. Allah'tan kahraman iyi. Base attı mı attı. Ben şuradan tahripleri hızlıca vurayım. Güzel. Şunu da alayım. Gayet güzel. Hadi görüşürüz. Hem minyon kaçırdı hem saçma sapan bir şey yaptı. Adamın aldığı ilk iteme bak. Bu full hasar çıkacak ha. Full hasardan kastım şey yani. Hmm, full A D. üç bin beş yüz'e iki bin sekiz yüz farkı attık zaten buna. Yani bundan sonraki aşamada da işi zor olacak. Bir çivil zırh çekerim zaten. Bana pek bir şey yapamaz. Takım da fena durumda değil. Takımı da ben tanklayacağım. Takımla oynamaya başladıktan sonra asıl bombayı patlatırız yani. Abi şu hasarın güzelliğine bak işte bak. Tank oynamayı çoğunlukla seviyorum. Ama takıma göre alıyorum. Abi ver şunu. Dümenden bir biraz vurduk. Bir de şunu da ye. Base atar mı? Kalkanı var mı acaba? Atmazsa keseceğim. Güzel.
Kesti bu beni. Yok, kesemedi. Güzel güzel. Eri de iyiyim. Volibear geliyor olabilir mi ya? Gelmez herhalde. Ben şurayı hızlıca alıp bir base atayım. Tamam, bir base atayım. Hatta bir tur daha ittireyim. Çivili zırhı, zırhı alacak kadar da gold'um olsun. Kayle zaten bir şey yapamıyor abi. Şimdi bir base atalım. Şurada görüşü vardır belki. Şurada base atayım. Adam aşağı gitmiş. Ben ilk kuleyi açarım abi. Kendine iyi bak hadi bakayım. Bana bu fırsatı verdi ya. Helal olsun. Abi ilk kuleyi kim açtı? Ha, midi açmışlar. Düşünüyordum ulan ne güzel gold'um olacak falan diye de. Şimdi rakipte A P kim var? Malphite var. Ez var. Bir şey diyeyim, ben bu maçta full böyle tank gitsem bence fena olmaz. Önce çivili zırhın binlik şeyini alıyorum. Şimdi güneş ateşi kalkanını alıyorum. Öyle tanklayacağım ki rakip beni iki saatte anca kesecek. Ki o da saçma sapan yakalanırsam. Şimdi tak rakibe bakıyorum. Takım iyi durumda. Şurada bir görüş kalsın. Sıçra. Aha. Tamam, çelik yüreğimi ver. Şu yediği hasara bak. Oha. Oğlum bir şey yapsana Morgana. Arkada geziyor ya. Ben adamlara o kadar şey yaptım. Gel bir yardım et. Ondan yardım bekledim ya. Birinin gelmesini bekledim. Ulan kimse gelmez mi? Ki ben Morgan'ın yerinde olsam hem kasmış hem ultiyle multiyle direkt girerdim. Keserdik onları. Adam iki saat arka tarafta gezdi yani. Aynen kanka. Bu beyinsiz herif ya. Bana yardım etmedi. Saçma sapan ulti attı adama. Üçüncü maçım olduğu için ultiyi failleyebiliyorum ama normal bence. Hasar vuramıyor ki. Tamam.
Adamı resmen dalga geçerek kesiyoruz. Bir şey yapamıyor yani. Uzun vadede de yapamayacak. Ben şimdi çivili zırhı aldım. Güneş ateşi kalkanını aldım. Bundan sonra bana ne yapabilir ki yani? Şöyle şöyle A D C oynuyor işte. Şurada bir görüş olsun. Dümenden atacağım. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Minyonları da atıyormuşuz. Onu da gördüm bu arada. Bunu bilmiyordum. Şurada base atayım. Bir şey diyeceğim. Çivili zırh mı alsak? Direkt alsam mı diye düşünüyorum da yok ya. Güneş ateşi kalkanı özellikle güçlendirme aldıktan sonra ayrı bir boyuta geldi. Kyle ne yapıyor aşağıda? Ben kuleye oynasam bence fena olmaz. Bana gelirse biri Malphite doğunca gelir belki. O yüzden hızlıca aşağıya oynayalım. Bak tankız mesela normal şartlarda ama çoğu kişiden daha fazla hasar vereceğim bu maçta. Yani tahminim o yönde. Bir de üçlü kuvvetle falan oynuyorlar. Ben öyle yapmıyorum. Full tank daha çok sevdim Poppy'yi ya. Güzel. Bunu oyalasam aslında fena olmaz ya. Biraz böyle kırışalım. Biraz da takıma yaklaşayım. Kestik bu arada bunu. Kaçmazsa eğer keseceğim bunu. Güzel. At ultini artık. İşte ben bu adamı oyaladım zaten. Ay şansımıza. Görüşürüz. Saçma sapan uğraştılar benimle. Hiçbir şeyler ellerine geçmedi. Ama ben sana birebir de kesebilir misin beni? Sende o vizyon, misyon var mı? Biraz sıçra attı bak. Güzel. Hasar vuramıyorlar ki bana. Bir base atayım şuraya alıp. Asıl o zaman iyice şey olacağız. Bilerek gitmeyeceğim şu anlık. Şuradaki farmı bırakmam asla. Şimdi gidebilirim. Aa, ultim olsa iyiydi ya. Bir de Poppy'nin sevdiğim özelliği Volibear geldi diyelim, ultiyle fırlat gitsin yani öteki tarafa. Lan. Az kalsın çaldırıyordu ha.
Tam bir base atayım. Güneş ateşi kalkanını alayım. Çivili zırhı da çekebiliyorsam çekeyim. Bir dakika şu kalkanı alalım öncelikle. Şimdi çivili zırhı çekiyorum. Gördüğünüz gibi takımda en çok kasan kim? Morgana. Morgana iyi kasmış. En kötü W ile yok etmesi lazım. Mid'e laf ediyor. Niye laf ediyor? Adam aşağıda boş boş takılıyor çünkü. Morgana'yı tam anlamadım ya. Garip bir psikopat. Vur bana, vur bana. Tamam, şunu ver gideyim. Gördünüz değil mi? Adam hiçbir şey yapamıyor ya. Şu kuleyi açayım. Harika. Mid'e kayalım. Sanırım gelecek kimse yok. Çünkü base atmadılar aşağıda. O yüzden orta koridoru açmayı oynayabiliriz ya rahatlıkla. Zaten Kayle'ın kendine hayrı yok. O yüzden Kayle'ı takmamıza bile gerek yok bence. Şuradan bir çıkayım. Oo. Abi çok kalabalıklar. Lan ya. Stand'dan oynatmadılar. Buzdoğan eldivenini alsam bence fena olmayabilir. Çünkü Malphite kötü, Kayle kötü. Buzdoğan eldiveniyle böyle iyice tanklaşayım veya Haşmetli Hydra falan mı? Acaba üçlü kuvvet alsam mı ya? İş yaparız çünkü biz üçlü kuvvetle. Ama ben full tank yapmak istediğim için tamam. Çok saçma öldü. Jinx tamam, mantıklı bir hamle yaptı. Alt kuleyi tamamen açar o da. Zaten bir dahaki turda ben üst koridoru tamamen açarım. Şöyle bir bakayım, on bin dokuz yüz. Rakipte Ez fena değil ama Ez bizi eritemez. Takım da doğru fokus atarsa her türlü yok ediyoruz bu maçta. Jinx öldü. A çıktı. Sıçrası varmış herhalde. Mid A D C Panta dua edin. Mid A D C Panta dua edin. O ne demek? O kadar garip bir cümle ki. Adamın ultisinden çıkardım. Saçmaydı yaptım.
Ultisinden çıkartmasam keserdik onu. İşte kahramanı bilmediğim için bunu yaşadım. Hala alışmaya çalışıyorum. Bir de E ile şöyle duvara atınca bayağı stun yiyorlar. Ona da dikkat edersem tadından yenmez bence. Şu yukarıyı tutayım ya. Açtırtmayacağım. Bir şey diyeyim mi? Bana harika bir fırsat doğdu bence. Ah be. Şimdi bu kuleyi tutarlar mı onu düşünüyorum. Neyse bir base atayım. Kyle geliyor buraya. beş yüze şunu ver, dört yüze bunu ver. Aa, keşke oynasaymışım kuleye. Ben Volibear falan bana dönecek sandım da adam oraya gitti. Şimdi şu Kayle'ı oynayayım. Kayle var ya beni iki saatte ancak keser. Her ne kadar hasar çıksa bile yok yani. Kayle bayağı vasıfsız şu anda. Allah multi atıyor bak. Hasar da vuramıyor. Volibear oynayalım bari şuradan. Oğlum şaka mısınız siz? Güzel. En azından çaldırmadılar da. Şu tutuşturu bir yesin. Maviyi alın da. Düzgün fightlayalım. Şimdi bu baronla yukarıya açarız. Allah'tan rakibin jungle'ı iyi değil. Çaldırıyordu yoksa. Burada skora katkım nasıl abi? iki iki. Sadece dört tane skora katkı yapmışım. Güzel. Bak sırf çelik yüreği şey yapmak için. Tamam biraz bana vursunlar. Sıkıntı yok. Kesemezler abi. Stun yemediğim sürece, hareketsiz kalmadığım sürece kesmeleri o kadar zor ki. Çünkü kastık yani. Biraz dümenden burada takılacağım. Şey mi? Sal beni. Güzel. İyi çıktım ha. İyi de tankladım bence. Daha ne olsun abi. Adamları dört kişiyi tankladık orada. Oyun bitti sanırım ya. Rakipte kim kötü diye bakıyorum. Kyle kötü. A D C'leri iyi. Ama rakip takım teslim oldu. İşte bu. Bence Tank Poppy'yi iyi bir şekilde gösterdim ya. Master yirmi sekiz damga olmuş olmam lazım. Seriden Grandmaster'a çıkıyoruz. Son iki üç maç.
Tanklamamı merak ediyorum. Hasarımı da merak ediyorum. Büyük ihtimalle çoğu kişiden fazla hasar vermişimdir. yirmi sekiz damga. Hayırlı uğurlu olsun. M V P kimde? Lulu'da. sıfır iki on altı güzel. İsmi Mid Bakanı. Bize de şöyle değişik bir şey vermiş. yedi yüz seksen beş biriktirmişiz. Bak hasara bak. Oyunda en çok hasar veren üçüncü kişiyiz. on bir K'da tanklamışız. Daha ne olsun abi. Full tank çıkıyorum. Çoğu kişiden daha fazla hasar vermişiz. Herkese iyi seyirler.